Karaköprü'yü seven, hizmeti onur sayan bir ekip ve Karaköprü sevdalısı bir ekip lideri. 8 yıldır Karaköprü beldesinin değişen ve güzelleşen çehresinde her metrekaresinde imzası bulunan bir ekip lideri Ahmet Güzel'le işte günümüz Karaköprü Belediyesi.
Görüyorsunuz burası bir Karaköprü beldesi. Belediye başkanlığımda da gelmiştim buraya. Gayet şirin bir yer. Güzel bir yer. Başarılı bir belediye başkanımız var. İnanıyorum ki bu başarısı işte görüyorsunuz bir şantiyeye dönüşen bir Karaköprü. Burayı parklarıyla, bahçeleriyle hemen hemen Şanlıurfa merkezin kıyısındaki bir, yakınındaki bir belde olarak çok daha şirin hale getiriyor ve böylece okullarıyla da bu ihtiyaçların giderilmesiyle de Karaköprü Şanlıurfa'nın değil ülkemizin inanıyorum ki müstesna beldelerinden bir tanesi olacaktır.
Karaköprü Belediyesi bir şantiyeye dönüşmüş. Recep Tayyip Erdoğan.